İyi günler Kayseri Deniz Postası TV izleyicileri. Bugün Kayseri halkına 20 yaşınızdaki halinize ne tavsiye edersiniz diye sorduk. Bakalım ne tavsiye ediyorlar?
Ne tavsiye eder miydiniz? 20 yaşındaki.
20 yaşındaki haline ne derdin? 20.
<laughs> Ne mi derdim? Keşke dünyaya hiç gelmeseydim derdim.
Neden peki?
Ne bileyim işte görüyorsunuz, ortamı görüyorsunuz ya. Hayat acımasız. Şimdi ben 42-43 yaşındayım. Şimdi 20 yaşındakilere bakıyorum da Allah'ım tüm pert ya. Yazık günah yani vallahi.
Neden peki?
Yani çok ne bileyim sorumsuzlar, sorgusuzlar yani ortada çok gezen var. Baba korkusu yok, anne korkusu yok. Yani şimdiki gençlik tüm pert ya. Biz gene iyi yetişmiştik diyorum yani.
Korkuyla daha mı iyi yetişiyor gençler sizce? Anne baba korkusu iyi bir şey mi?
Vallahi he biz korkuyla yetiştik, biz iyi yetişmiştik yani.
Yoksa arkadaş olmak mı daha iyi?
Ya şimdi arkadaş olmak derken nasıl diyeyim şimdi?
Daha çok.
Şimdi Kayseri'de zaten ortam bozuk. Değil mi? Çocuklara bakıyorsun ya küçücük çocuk daha 10, 14 yaşında, 13 yaşında elinde sigarayla geziyor ya.
Siz 20 yaşınızdaki halinize başka bir şey demez misiniz? Yani bir şey demiyor musunuz?
Vallahi ne diyeyim ki ben <laughs> sor.
Ne olsa hayatınız değişirdi şu anda 20 yıl önce. Bir tavsiye yok mu?
20 yıl yok vallahi hiçbir şey yok şu an. Şu an biz geçim sıkıntısındayız. Ne 20 yılı 20 yılı biz hep geçtik gittik yani.
20 yaşındaki halime, şu andaki yaşımdaki olgunluğum 20 yaşındaki zamanımda olmasını isterdim. Hem maddi düşüncelerle hem de manevi düşüncelerle. İnsan belli bir yaştan sonra eski düşüncelerini ne kadar yanlış olduğunu anlıyor. Daha iyi düşünmesini isterdim. Ne bileyim, uğraşılmayacak insanlarla çok vakit kaybetti o zaman. Öyle olmamasını dilerdim. Annesinin babasının biraz daha sözünü dinlemesini isterdim. Bu kadar.
Şu an kaç yaşındasınız?
29 yaşındayım.
9 yılda çok mu değişti her şey?
Ya bence bir senede bile çok şey değişiyor insan hayatında. İşte yaşadığı yer, yaşantısı, hayatındaki arkadaşları. O yüzden her sene bile geçen seneye göre insan daha olgun düşünüyor bence. Yaşadığı insanın iyi ya da kötü tecrübeler de tabii bu düşünceleri tetikliyor ama dediğim gibi 20 yaşındaki bir insanın o hevesi 29 yaşında, 30 yaşında olmuyor insanda. Ama bu yaştaki düşüncelerim o yaşta olsaydı daha iyi bir hayat yaşardım, daha iyi olanaklarım olurdu, daha iyi seçeneklerde kararlar verebilirdim diyorum. Ama işte her yaşında bir güzelliği var.
Peki 20 yaşında neyi değiştirseydiniz şu an daha iyi bir hayat yaşardınız?
Ya maddi olarak birikimlerimi daha iyi yapabilirdim. Biraz daha hayatı o zaman lay lay lom görüyordum yani. Ne bileyim annemin babamın sözlerini daha iyi dinleyebilirdim. Çünkü anne baba sözünü ileride insan daha iyi anlıyor.
Arkadaşlıklarımdan eminim. Onlarda bir sıkıntım yok ama dediğim gibi maddi olarak insan daha, daha iyi koşullara gelebilirdim. Ama çoğu insan zaten bunu düşünür. Yani daha önce şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım şu an daha iyi yerlerde olabilirdim diye. Allah'a şükür yine iyiyim ama tabii o zamanlardaki kazancımla daha iyi yerlere gelebilirdim. Birikimlerimi doğru yapabilseydim.
Ders çalışmalıyım. Keşke çalışmışım deme, deme. İyi ki çalış. Çalış, çalış, çalış. Teşekkürler. <laughs>
Aman ne bileyim unuttum yavrum. İyi tavsiye ederim.
20 yaşında genç bir kızsınız.
Şimdi 20 yaştan sonra neler hayalimde var. Ama o zaman küçüklükle bitti gitti.
Peki geriye dönüp bir düşünmeniz, düşünemez misiniz?
O düşünecek neler var yavrum da. Okumadığım bir. Bir yere şey olup ondan sonra evlendiğime <laughs> pişman, küçük yaştan verdiler.
Kaç yaşında evlendiniz?
15 yaşında. 75 yaşındayım.
Bak ben 20 yaşımdaki halimde olsaydım, yani gençlikler için çok yapılacak imkanlar var. Mesela kitap okuma alanı, kültür alanları, yüzme spor alanları. Şurada bir kere kültür evi yok. Mesela camiden çıkmış bir insanların sığınacak, kalacak yerleri yok. Şurada bir bakın bakayım Kayseri'de 20 yaşında, 25 yaşında, 30 yaşındaki gençlerin hepsi sokakta yatıyor. Nerede? Bunları kalacak yerleri, kültür yaşantı koyacak yerleri nerede? Kayseri'de böyle bir yer kalmamış. Daha doğrusu ülkede kalmamış. Biz hani gençliğimi düşünürsen benim 20 yaşındaki gençliğim daha iyiydi. Eskiye dönüp bakarsan.
Ne yapıyordunuz peki siz?
Ben bol bol kitap okuyordum. Çalışıyordum. Kitabımı okuyordum. İşimi yapıyordum, evime geliyordum, rahattım. Kafam rahattı. Böyle kavga yoktu, bir şey yoktu. İnsanlar birbirine girmiyordu. En azından doğal yaşıyorduk. Doğal yiyorduk, rahattık. Ama şimdi yaş oldu 50. O seneden bu seneye kadar ne kalmış? İnsanda hiçbir şey kalmamış. Akıl gitmiş, mantık gitmiş, zeka gitmiş. Bitmiş hayat. Taneyini söyleyeceğim, bunun izahı var mı? Hayat bitmiş.
Doğru.
Yaşanacak bir şey var mı? Ekmek olmuş, zam yemiş. Hayat zaten zamını yemiş. Bize ne kalmış geriye? Bize hiçbir şey kalmamış ki. Benim aldığım maaşla ben ev mi geçindireceğim?
Peki şimdiki 20 yaşlarındaki gençlere ne dersiniz? Onlar daha hayatlarının başında. Size bir şey kalmadıysa 20'lere ne kaldı mesela?
Ben şimdiki gençlere ne derim biliyor musun? Tutunacak dalınız olsun, sonuna kadar okuyun. Kitaba verin, sokaklara vermeyin kendinizi. Sokaklara verirseniz hayatınız biter. Çünkü sokaklar artık, affedersiniz, tacı nizami konuşulur, ağır bir laf, ağır bir kelime olur ya. Ben onu demek istemiyorum ama gençliğin bitiş noktası. Sokaklar gençliğin bitiş noktası. Gitsinler, kitap okuyabilecekleri yerlere gitsinler, spor etkinliği yapabilecekleri yere gitsinler, çalışsınlar, azim versinler. Biz azim verdik, hayatımızı kurtardık ama şimdiki gençlerin öyle bir lüksü yok. Hayat kurtaracak bir şekilde lüksleri yok. İstedikleri kadar okusunlar. Okuyan insanlar da mevkileri aynı yerde değil. Şimdi okuyana diyorsun ki doktoraya kazanmış doktor olacak çocuk. Yok. Benim gibi fabrikada sürünüyor.
İmkanı yok çünkü onun sırasına gelene kadar kaç tane insan çıkıyor meydana. Ama kimsenin çoğu torpilli. Torpille iş kazananlar çok. Yani ne olacak? Gençlik tabii ki geride kalacak. Gençliğe kim önem veriyor ki? Bırakın gençlere bir icat yapılacak bir yer yapın. Bir atölye kurun büyük gençler için. Bir atölye kurulsun bakalım ne yapıyor gençler. Hepsinin aklı senden benden iyi daha çalışan gençler var burada. Yapabileceği çok şeyler var. Ama bırakmazsanız gençler hiçbir şey yapmaz. Sokakların çocuğu olur. Sokakta kalırlar, sokakta yatarlar. Her köşe başında bir tane çocuk yatıyor. Herkes görüyor bunu. Kimse de inkar edemez. Kim veriyor bunların ekmeğini? Hiç kimse. Sokakta gördüğün zaman düşene bir tane tekme de sen vuruyorsun, geçiyorsun gidiyorsun. Ya da gülüp geçip gidiyorsun. Ben geçen de şurada bir tane kardeşimi gördüm. Hüngür hüngür karşısında ağladım. Açım diye bağırıyor. Ama ne yapalım? Ben elimden geleni yaparım ama buradaki insanlar onu yapacak bir kapasitede insan yok. Çünkü herkes korkuyor. Her şeyden korkuyor. Herkes her şeyden yılmış. Bitmiş yani. Bundan sonraki hayat ne olur? Orasını bilemem. Hayatın daha tecrübesini anlatacaksan ben yerden kalktım. 14 yaşında kaldırım mürekkebi yalayarak tırmanmaya çalıştım. Kendi ayaklarımın üstünde durdum. 50 yaşıma da geldim. Kimseye muhtaç olmadım. Ama çalıştık. 20 sene boyuncaki 20 seneki gençliğimde ben azim ettim. Okudum, geldim, kitap okudum. Ben hastanelerde de çalıştım. Ben kitap okudum. Ben en son başımın ağrısına çıktığımda doktor bana dedi, sen artık kitap okumayı bırak, delireceksin dedi. Bir şey yapmak istiyorsun ya, nefret ediyorsun, bitiyor. Seni orada bitiriyorlar. Oradan sonra daha iyi bir şey yapmaya kalkma. Şu bardağı şuradan kaldırıp affedersin şuraya koyma, artık korkuyorsun. Bitti. Türkiye bitti artık, ne konuşacağım? Konuşacak bir şey var mı? Gençliğin işi bitti yani. Gençliğe ben de şurada derim ki, kimseye bakmayın, arkanız önünüzde kendiniz bakın. Yapacağınız işleri yapın, okuyacağınız yere kadar okuyun. Ya bir meslek sahibi, belki de başka bir şey sahibi de olabilirsin ama şurada devletimizden istediğim bir tek bir şey var. Şu gençler için bir atölye sanayisi kurulsun ya. Bir atölye sanayisi kurulsun. Boşta kalan gençler alınsın, yap. Yardımcı olunsun. Sokakta yatanlara yardımcı olunsun. Onlara bir iş meslek olunsun. Bak bakalım neler oluyor bu Türkiye'de. Neler yapıyor bu gençler. Bırakmazsan yapamazsın tabii. Bırakılmıyor ki. Yapalım. Benim okumama izin verilmiyor. Niye? Kısıtlanıyorum. Gücüm yetmiyor. Nereye kadar gücüm yetecek? Ailemin de gücü yetmiyor. Hadi ben ne yapacağım? Devlete boyun bükeceksin ya da kredi çekeceksin. Doğru mu? Kredinin içinde boğuldur. Ödeyebilirsen ödeyeceksin. Ödeyemezsen içeridesin. Hadi ödestesin. Aa, gençlik bitti. Ne yapacağım?
Biletini keseceksin, öğrencilere vereceksin. Bunlar buraya gelmeyecek. Evlerinde otursunlar.
Şimdi Allah yardım etsin yavrum, her şey He, aldı gitti, şimdi bir şey kalmadı ki ya.
Aldı gitti. İş yerleri açardım. Sizin gibi pırlanta gençleri iş verir çalıştırırdım. Seni müdür ederdim. Bunu sekreter ederdim. Çalışın derdim. Ne güzel gençlere iş kapısı açardım.